I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Naber arkadaşlar, ben Yakup ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Captive denen bir oyundayız arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Yani arkadaşlar böyle oyunun mantığını size anlat. Yani arkadaşlar kısacası oyunda bir kişi canavar oluyor ve bazı kişiler var. Böyle bilgisayarlar var arkadaşlar. O insanlar da gidip o bilgisayarları hackleyeceksiniz. Bütün hepsini hackledikten sonra iki tane kapı açılacak. Ve siz de o kapılardan bir tanesini açıp kaçacaksınız. Böyle bir oyun. Hatta ben size göstereyim. Bakın. Canavar mesela onlar şu anda arıyor. Abi ne yapıyor bu? Aa ben. <laughs> Aa bak bu şu anda hackliyor. Kaç kaç. Aa kaçtı. Kaç kan. Aha aha aha. Çocuğu kurtarmadan geçti. Aa. Arkadaşlar eğer sizi yakalarsa ve bir buzluğa koyacak canavar. Kaç kaç. Aa, aha aha aha. Aa, bu buzluğa koydu ve bitti. Bu kadar. Selim. Adı Selim'miş canavarın. Hadi arkadaşlar biz de şimdi oyuna dahil olacağız. Arkadaşlar ve başladık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yalnız biraz dondu şöyle. Tamam. O bu ne? Fil. Fil abi.
Bakın arkadaşlar, ben de hızlı koşma var ama onlar hızlı koşma almadıysa onlarda hızlı koşma gücü yok. Ben aldım. Aa. Ve bu arada arkadaşlar benim çekicim farklı, onlarınki farklı. Çık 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 çık. Bakın arkadaşlar, orada hack yazıyordu ya, ben onu o yeşil yere, o çubuk yeşil yere gittiğinde E'ye basacaksınız. Mesela çocuk yapamadı, ben yaptım. Çık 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 çık. Klavye kırılacak. Aha, en son. Ay, basamadım. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle bilmiyorum, bir kırmızı bir şey çıkıyor. Ben de anlamadım. Oh. Çık çık çık. Ellerime bak. Ay. Canavar burada. Böyle ses çıkıyor arkadaşlar. Böyle canavar yaklaştığında ses çıkıyor. Abi inşallah canavar buraya gelmez. 3 tane bilgisayar var. Bunu hacklediğimde ben iki tane kalmış olacak. Gel. Diğerleri de yapıyor. Hadi ya. Aha arkadaşlar, biri yakalandı. Baksanıza orada. Donuyor şu an. Dur kanki, geleceğim ben. Allah'ım inşallah ben yakalanmam. Bismillah. Gidiyoruz. Yalnız nereden gideceğiz hiç bilmiyorum. Koş koş koş. Bismillah. Ay. Anne orada. Allah. Sinsi sinsi arkadaşlar. Burada bir yerde. Geldim. Aa, kurtarmışlar. Beyler burada. Çık çık çık. Arkadaşlar 3 kişi olduğunda çok hızlı oluyor. Kanka sen de gel. Ay, şimdi hepimizi yakalayacak. Beyler siz hackleyin, ben kapıyı kapatıyorum. Durun kapıyı kapatayım, geleceğim. <laughs> Aa! Allah! Bir tane çocuk içeride kaldı. Ay kaç kaç. Çocuğa bak. Aa! Kaç kaç kaç. Ay koş. Koş koş koş. Allah. Evet. Orada mı? Aa, yakalandı. Kaç. Kaç. Anne. Bu bizi çıkartmaz buradan. Arkadaşlar ne yapacağız? Abi kaçmamız gerek. O çocuğu bırakamam. Kaç kaç kaç. Aa, çocuk yine yakalandı. Abi bırak çocuğu. Gelme. Arkadaşlar bu ne yapıyor ya? Bismillah. Selam. Çocuk dondu. Anne. Götürüyor beni. Al. Yapma. Yapamazsın. Bunu yapamazsın bana. Bana ne yapıyor bu? Kafam kafam. Oh kafam. Kafamı çarptım. Dur kanki. Allah dur dur dur. Hayır gitme. Donuyorum. Helal olsun ya sana. Ay! Anne! Ya. Olmaz. Kardeşim, kardeşim. Aa, ona da vurdu. <laughs> Yapma. Bırak bizi. Bırak. Kanka bana yardım et. Yardım et bana. Bana yardım et. Beni çıkartamazsan. Aa, o da gitti. Arkadaşlar gitti. Aa, donuyorum. Çıkmam gerek. Yakup donuyor. İnanılmaz. Ben böyle duracağım. Böyle donacağım. <laughs> Ay, çocuk kurtulduysa bana yardım etsin arkadaşlar. Bu ne ya? Kaçamadık. Al. Game over. Dondu. Tipime bakın. Tipime bak. Abi ben... Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar biz kaybettik ve tekrardan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bak. Ve bir yere gideceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Aynı Survivor. Survivor. Yalnız bu harita bende biraz kastı. Düzeliyor yavaş yavaş. Ay kastı ya. Kim canavar bir bakalım. Miraç mı ya? Yok. Kim? Aa, Selim. Selim canavar. Kastı. Yalnız biraz kastı arkadaşlar. Koş koş koş. Aha. Anne yar. Merhaba. Aa, aa. Kaç. Arkamda. Kaç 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 kaç. Bismillah. Arkadaşlar bu bizi hayatta bırakmaz. Bir de arkamdan çıkıyor. Allah. Kaçın. Canını seven kaçsın. Bir yerde biri yanlış yaptı. Oh be. Sonunda kasmıyor. Koş. Abi ben bilgisayar arıyorum, bulamıyorum. Burada var mı? Aa var. Tamam. Şimdi bunu hackleyelim. Abi Allah'ın aşkına bırak kaçayım ya. Kaçalım ya. Çık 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 çık. Aha. Geliyor. <laughs> İkimiz de yanlış yaptık. Arkadaşlar, Beast oyundan çıktı. Yalnız oyundan çıktı Beast. Bizi yakalamayı, bizi bulamadı ya. Oyundan çıktı. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.